Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Google hilelerine bakacağız. Aslında ben tek tek Google hilelerini göstereceğim. Birinci olarak şimdi eğer Google'a işte Google hilelerini bilmiyorsanız Google işte büyük bazen böyle bir şey arattığınızda bir sürpriz yapıyor. Onları göstereceğim. Şimdi buraya do a barrel roll yazarsanız ekran dönecektir. Türkçe anlamında uçağın ekseni üzerinde tam bir devir yapması. Evet. Ondan sonra Google, şimdi ana sayfaya geliyoruz. Google Gravity yazdığımız zaman ama şey yapmayacağız, aratmayacağız. Kendimi şanslı hissediyorum tuşuna basacağız ve Google düşecek böyle. Yer çekimi olacak. Burada çılgınlar gibi eğlenebilirsiniz. Ondan sonra tekrar gelelim. Bu hilemizde ise kendinizin, aslında bu bir site ama kendiniz nasıl hacker olur? Şimdi buraya bunu yazıyorsunuz. Tamam. Sonra buraya geliyorsunuz. Buradan tam ekran deyip başla diyorsunuz. Ve siz artık bir hacker. Evet, bu da çok güzel bir özellik. Aslında ben şu anda random tuşlara basıyorum bu arada. Ama o şeymiş gibi yapıyor. O şekilde çalışan bir şey. Bu şekilde. Ondan sonra Google Gravity yazmıştık. Şimdi Google Ya da ona en son mu gelsek? Şimdi ise size bir şey daha göstereceğim. Bu sefer de bakın, Pac-Man oyununu bilir misiniz? İşte bunu Google'a arattığınız zaman bu oyunu oynayabilirsiniz. Ama çok küçük ekran. Acaba oynayabilecek miyim? Bu oyun çok eskiden beri var. Evet, bu şekilde. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Aynı zamanda Snake yazdığınız zaman da 3310 telefonlardaki bu oyunu oynayabilirsiniz. 3310 eski olan telefonlarda. Ama bir farklısı, daha da gelişmiş hali. Bakalım ne kadar skor yapacağım. İşte kendinize veya duvara çarparsanız da şey oluyorsunuz işte. Burada da bu şekilde halleri de var. Burada duvara anlayamadım ama neyse. Şimdi bak, Zerg Rush yazdığınız zaman da bakın Zerg Rush. Tabi bu Google sürümünde olmuyor. Bunu bir sitede bakın. Zerg Rush diye bir oyun var mı bilmiyorum ama bu şekilde bunları mouse'la öldürüyorsunuz ve bunlar da Google ekranına saldırıyor. Bu şekilde. Burada bir sürü underwater. Bu da eski sürümden bir şey.
Bu da eski sürüm Google'da olan bir şeydi. Evet. Ha, bir de bazı şeylerde bakın buna basabiliyorsunuz işte. Bak, bazı şeyler silinecek. Hah, bakın gördünüz mü? Bazı şeylere de böyle göndermeler vermiş. Evet, buna bakmıştık. Ve böyle bir şey de var. Ondan sonra biz ana sayfamıza geçelim. Burası değil yalnız. Evet. Şimdi Google Sky yazdığınız zaman, ama bu da eski sürüm olduğu için, evet. Bakın, normalde Google Maps denen bir şey vardı. Onu geliştirmişler ve uzayı yapmışlar. İşte her şey hakkında bilgi öğrenebilirsiniz. Bir de bunun ay versiyonu var. Ve başka ne vardı? Mars. Mars? Mars'ı da görebiliyoruz. Bu da güzel bir Google hilesi oldu. Ha, bir de Atari Breakout. Bunu da yapıp da görselleri tıkladığınız zaman, bu da eski sürüm galiba. Bazıları eski sürümde oluyordu. Site olarak yapmışlar. Atari oynayabiliyorsunuz işte. Bu şekilde. Normalde görsellere tıklayınca Atari Breakout oynamanız gerekiyordu. Bu da Google'un eski sürümde olan bir şey. İşte düşünce de kaybediyorsunuz. Bu şekilde bir şey. Şimdiki hilemiz ise Google dur bir saniye. Askev as. Sıralamayı unutuyordum. Eğer Askev yazdığınızda böyle çarpık oluyor işte. Yan oluyor. Bu da küçük bir şaka.
Ondan sonra ise Google in 19. Evet, Google'un eski sürümüne de buradan bakabilirsiniz aynı zamanda. Acaba Google'un eski sürümünde YouTube yazsam ne olur? YouTube'un da eski sürümü mü gelir? Ne oldu şu an? Neyse.